Evet sevgili dostlar, merhaba. Yaklaşık 3 ay önce verimsiz olan küçük bir toprak alanına ekim yapmıştık. Daha önceki videomda bunu sizlerle paylaşmıştım. Harfiyat olan bir küçük bir alana biz ekim yapacağımız yerlere temiz toprak getirip domates ve biber fidesi stilledik, ektik. Dolayısıyla formlarını görüyorsunuz. Fidelerin formları gayet iyi. Şimdi bunu yavaş yavaş çapalayacağız arkadaşlar. Çünkü bayağı bir boy attığı için artık çapalama zamanı gelmiş inşallah. Yavaş yavaş bir keser yardımı veyahut da çapa, küçük çapa, el çapasıyla bu işi yapabilirsiniz. Biz bu inşaat keserine alıştığımız için arkadaşlar bununla yapıyoruz. Biraz inşaat keseri ağır olduğu için toprağı daha iyi kavruyor ve yanaştırıyor. Daha sonraki çapalarımızı büyük bahçe çapasıyla yapacağız. Şimdiki yaptığımız fidenin etrafını doldurma ve kök bölgesini yumuşatma. Dolayısıyla bu küçük çapa veyahut da inşaat keseri de bizim için yeterli oluyor bu iş için. Evet, bu alan 3 ay önce biz temiz toprak karıştırmıştık ekim yapacağımız bölge için. Ve fidelerimizi de Mayıs'ın 15'i gibi ekmiştik. Yaklaşık bir ay oldu. Atılımları da gayet iyi. Çiçeği de yavaş yavaş yatmış. Evet, sizler de böyle verimsiz alanlarınız varsa, 1 metrekare dahi olsa değerlendirmeniz için bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi tabandan halen hafriyat parçaları, bimis parçalar çıkmakta arkadaşlar. Diğer tarafa domates ektim ama bunun gibi değil. Bu maşallah atıldı, toparladı. Burası biraz duldalama yapıyor ve yarı gölge. Dolayısıyla tam güneşe maruz olmadığından olabilir diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi harfiyat parçalar çıkıyor arkadaşlar sürekli.
Ama taban toprağı, ekim yaptığımız toprak kaliteli ve etli olduğu için ne kadar da harfiyat olsa da kök bölgesi o toprak sayesinde atılım yapıyor. Evet, bu bölgede olanlar daha da atılmış. Kendini iyice toparlamış. Arkadaşlar önemli olan küçük dahi bir yer olsa oraları ekip değerlendirebilmek. Dediğim gibi eğer böyle alanlarınız varsa burada bir şey olmaz demeyin. İşleyin. Temiz toprak getirin. Küçük dahi olsa, 1 metre dahi olsa ekiminizi yapın arkadaşlar. Değerlendirin oraları. Çapalandıktan sonra görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, çapa sonrası domateslerimizin ne halde olduğu, tesviyelendiği. Evet, ilerleyen günlerde inşallah daha da iyi olacaklar. Artık bundan sonra yavaş yavaş çiçeğe yatacak. İnşallah bol bol domates alacağız. Burada 2, 4, 6, 8, 9, 10 kök domates var arkadaşlar. Göreceksiniz sizler de. Burada ne kadar domates alacağız sizlere paylaşacağım inşallah. Herkese bol bereketli günler dilerim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Allah'a emanet olunuz.